Ramazan, Öcal, Karaatlı Karaatlı Kasabası Kıssa Tarihi İncelemesi. Karaatlı Kasabası otuz sekiz yirmi dokuz Kuzey Paralel, otuz beş yirmi dokuz derece meridyenleri arasındadır. Bölüm Toroslar Demirkazık Dağları'nın batı önü kuzey ovaya açılımı, tüflü tabak soğulmuş su kaynaklı vadi tabanlı bir yerleşim yeridir. Toroslardan Çayırlı tarafından tüf açık ve kapalı kanal akarsu yolları vardır. Eski yerleşim yerinde sert kayalara oyulmuş on beş oda mezar ve beyaz tüflü tabakalara oyulmuş in situ, yeraltı, ova yerleşiminden oluşmaktadır. Odalarda en önemli buluntu milattan sonra iki yüz seksen üçlü yılları gösteren demir oksit ile çizilen dağ keçisini kovalayan köpeği ve kuş resimlerdir. Bugünkü yerleşim yerinin önemi, soğulmuş su kaynağına bağlı yolun geçmesidir. İpek yolunun Suriye-İstanbul hattında bir bölümdür. Güney Akdeniz boyunca, Çamardı Ferenk, İçmeli ve Develi Yahyalı Dündarlı oyuklarından çıkışta, Dikilitaş, Sason Eneğil ve Karaatlı'da dinlenme sonrası Badovası Nana, Misli Divrin Ovaları, giriş geçişte Murtaza Boğazı Çiftlik Aksaray'a giden yoldur. Yörenin genel tarihi içindeki durumu, Hitit, Med Pers, dini yönden elli üçte Tarsus'u Havari Kutlupol, Roma'nın dine olumsuz baskısı Bizans, Sasani, yedi yüz on sekiz yüz altı arası Arap istilaları altındadır. Yöre Pason, Dikilitaş bölgesi içinde, İskender komutanı Omankeler ve yeraltı tabyaları yaptırmış yerli bey ve kumandanlara satmıştır. Halk yeraltı şehirlerine, İ S I T Y, İner Yaşar sekiz yüz altmış üç son darbe Arap Generali Ömer Niğde'yi taradı ve geri dönerken Dikilitaş, Pason, da Bizans Generali Petronos ile tutuştuğu savaşta ölür. Petronas Dikilitaş'a zafer anıtı diktirir. dokuz yüz elli altıda Araplar püskürtülür. Yöreye Türklerin gelişi Niğde bin yetmiş birde Türk zaferi bin yüz on altıda Konya'nın başkent oluşu, Melikşah'ın komutanı, Generali, Emir Ahmet Gazi Danişment Ali ve oğlu Emir Gazi Fethi ile başlar. Aksaray ve Bademdere Emir Ahmet Danişment Gazi'nin amcaoğlu Gazi Şah ve Toroshan Çamardı Fatihidir Emir Hasan Hasan Dağı'na, Melik Araplı Araplı geçidi isimlerini verdiler. Bulunduğumuz çevreye, Oğuz, Üçok, Kınık, Yıva, Avşar Türkmenleri yerleştirildi. Karamanoğulları dönemi bin iki yüz yetmiş altı yıllarında Karamanoğlu Mehmet Bey emrindeki Uç Türkleri Niğde'ye aktı. Aksaray Niğde halkı Karamanoğlu Mehmet Bey'e bağlandı. Ankara Savaşı ile Timur Niğde'yi Karaman Bey'ine vermiş, Mehmet Bey kardeşi Ali Bey'i Niğde'ye vali tayin etti. Osmanlı dönemi bin dört yüz yetmiş birde Niğde'yi İshak Paşa Fatih'in emriyle Osmanlı'ya katmıştır. Yörenin tarihi içinde adları bin beş yüz yılları haritasında bölge Sason Dikili Taş grubundadır. Eski yerleşim yeri ve su kaynağı Yolcu Hanı sürekli tahrip edilmiş, kalıcı adı olmamıştır. Subaşı Han, yolcuları ağırlamış konaklama yeridir. Yerleşimin Türkçe adı bugünkü Karaatlı grubunun gelmesiyle verilmiştir. bin sekiz yüz altmış sekiz yazılımlarında Türkçe adı Karaatlı geçmektedir. Ahali Karaatlı sıfatından harf düşümüyle kısa Karaatlı demiştir. Karaatlı adının anlamları Türklerde ad verme geleneklerine dayalı olarak grubun adı adlı adlarındandır. Karaatlı, Akatlı, Gıratlı, Sarıatlı, Arapatlı, Doratlı, Kötüatlı, Gılıbozatlı adlandırılan topluluklar kadimden beri vardır. Kara adının anlamları, kara, yiğitlik, yücelik, haşmetlik, olgunluk, hakim, göz açtırmayan karar ve yerini değiştirmeyen mert, anlamına da kullanılmıştır. Kara Arapça kıra kökünden olup Türk kültürlerinde de okumak anlamına kullanılmıştır. Yazım kara gelsin gibi. Karaatlı Türk grubunun gelişi yerleşme şekillerinden biri olan kendinin dışında üç ayrı aile, soy sülale, bulma birleşme ile gezen, yürüyen, çoğalan, Andalus, Yakın soy kültür birlikteliği karması, Türkmen gruplarından bir gruptur. bin altı yüz Orta Asya ikinci göç dalgası ile gelmiş su kaynağı çevresinde yurt tutmuştur. bin sekiz yüz altmış sekizde Karaatlı otuz sekiz hanede yüz kırk kişidir. Mezar taşlarının yazılarında en erken bin altı yüz doksan beş yıllarına rastlıyoruz. Ahali elli yıl evvel gelmişse ortalama son Orta Asya göçleriyle yerleşik düzene geçmiştir. At yetiştiriciliğini üstlendiği de suyun verdiği yeşilliklerle kabul edilebilir. Çanakkale Savaşlarında on dokuzuncu sırada yedi bin yedi yüz yirmi dört nolu Karaltı köyü kayıtlı, anası Müteveffiye Fatma adlı, bin üç yüz dört, bin dokuz yüz seksen sekiz, doğumlu otuz fırka, on üç, yedi, üç yüz otuz bir, bin dokuz yüz on beş, de şehit olan bayan tek şehidimizdir. Birlikte yedi şehidiz vardır. Çanakkale Savaşı'nda kararlı daha önce isimlerini Karaatlı foto birlikte sizlere paylaştım, takip edenler bilir. Kaya mezarlarının birçok çeşidi Niğde Karaatlı kasabasında birinci zemin altı oda mezar, iki, kayaya oyulmuş kaya mezarı, üçüncü zemin üstü oda mezar, dördüncü çok odalı ve tek odalı kaya mezarlar. Bir nekropollerde mezar tipleri anıt mezarlardır. iki nekropol olan yerin ipuçları nekropol alanlarının tarım arazileri içerisinde bulunmaktadır. Üç yerde çeşit nekropol olur. Kuzey, güneydoğu ve güneybatıda yer alır. Üç kaya mezarları kaya oyu ya da kaya aralığı mezarları. Yerli büyük kaya kitlelerinin tabii oyuk ya da ana kayaya direkt oyularak yapılan mezar tipidir. Kaya mezarlar kuzey güney yönünde olur. Dört lahit mezarlar küçük mezar evler olarak da bilinmekte olup genelde iki üç metre uzunluğundaki bütün ceset koruyucu kaplar lahit olarak adlandırılabilmektedir. Ölünün yatırıldığı ahşap, pişmiş toprak, taş, kireç taşı ve mermerden yapılırdı. Batı, doğu batı, kuzey, güney yönünde olurlar. Beş oda mezarlar batı nekropol alanında olurlar. Antik dönemin en yaygın mezar tiplerinden biri de oda mezarlarıdır. Oda mezarların bu denli yaygın olmasının nedeni ise yapımında kullanılan moloz veya dere taşlarının, tuğla ve kireç harcının antik kentleri nekropol alanlarına yakın alanlarda yerel malzemelerden kolay biçimde sağlanabilmesidir. Basit yerel işçilik ve malzeme kullanılarak oda mezarlar inşa edilmiştir. Yükseltinin fazla olduğu ana kayanın olduğu alanlarda oda mezarlar kısmen ana kayaya oyulmuş ve gerekli görülen yerden itibaren yerel moloz taşlarla örülerek inşa edilmiştir. Altı sanduka mezarlar oda mezar ve sanduka mezar tiplerini ayırt etmede zaman zaman sorun yaşadığı bir mezar tipidir. Taştan inşa edilmiş bazı oda mezarın boyut ve duvar yapım teknikleri bakımından taş örgü sanduka mezarı ile belirgin farklılıklar göstermemesidir. yedi Kenetapyon mezar antik çağda cesedi bulunmayan ünlü kişilerin anısına yapılan içi boş olan mezar tipine kenetapyon denilmektedir. Bedeni başka bir yere gömülmüş veya nerede olduğu bilinmeyen kişiler adına inşa edilmiş olduğu için bir tür anıt mezar olarak da değerlendirilmektedir ve kuzey güney yönünde olurlar. Karaatlı kaya mezarları on beş adettir. Bir mezarın içinde aşı boyası ile yapılmış dağ keçisini kovalayan köpek figürleri yer almaktadır. Bu kaya mezarlarının tamamının giriş kapıları üzerinde sağır pencere gibi delikler vardır. Bu kapıların sağında ve solunda stilize insan figürleri kabartma olarak işlenmiştir. Karaatlı'nın Haramoğlu mevkisi isminin eski ismi Haramiyolu Eskiye geçidi. Derelerin eski ismi Arap Deresi, ilk ismi Arpa Deresi'dir. Eski Karaatlı'nın yerleşim yer ve ismi Mid Eski Garatlıyan Siyar Maşat, bir kale bulunmakta, bir yeraltı şehri ve bilinen dört ayrı sığınak değişik bölgelerde olmak.
Z V not bilinen Karaatlı.
I ve çevresinde kaya mezarları, mezarlar bulunmaktadır. Karaatlı yerleşim yeri tarihi bin sekiz yüz sekiz yıl yalnız daha bin sekiz yüz sekizden önce yerleşimi terk edilen yerdir. Karaatlı bugünkü yeri Niğde Karaatlı bölgesinde bulunan yer adı. Şehrinin her bir bölümü diğerine dar tünellerle bağlanıyor. Koridorlarda belli aralıklarla konulan taş kapılar. Savaş alanından sığınma gerek yabani hayvanlara karşı korunmak için gerekse kent baskına uğradığında kaçan halk bu sürgü taş kapılar ile koridorları içten kapatıyor ve aşağıdaki sığınaklara kaçıyorlardı. Bu alan günümüzde halen bir bölümü açıkta. Büyüklüğü yaklaşık bin yüz kişinin yaşayacağı kapsamdadır. Bilinen alan Niğde Karaatlı kasabasının gizemli bilinmeyen tarihini okurlara ifadesini anlatırken daha gün yüzüne çıkmamış aydınlatılmamış tarihçesi vardır. Jeolojik zamanda günümüzde bulunan Toroslar Dağı meydana gelmiştir. Hasan Dağı, Erciyes Dağı Paleolitik ve volkanik patlamalar etkisi altında kalan ova meydana gelmiştir. Zamanla doğa olayları yağmur, kar, rüzgar, sıcak soğuk hava dalgaları ile oluşan bölgenin oluşumu ile dünyada eşi benzeri bulunmayan coğrafya özelliğiyle ayrı bir yerdedir. Gerek rakım seviyesiyle Neolitik sonrası Toros, Erciyes ve Hasan Dağları içerisinde ovası olan ilimiz Niğde'dir. Dünyanın hiçbir yerinde yoktur bu özellikleri taşıyan coğrafya. Paleolitik dönemi sonrası Hitit medeniyetini, kültür sanatını Anadolu'ya taşımışlardır. Asurlarla M. Ö üç bin bin yedi yüz elli ticaret kolonilerini Avrupa'dan gelen Hititler imparatorluk kurmuştur. M. Ö bin yedi yüz elli yedi yüz Kapadokya'ya başkentlik yapmış olan Niğde ilimizde bilinen Karaatlı ve çevresinde bilinen beş yeraltı şehrini kurmuşlar. Dar koridor ve kanallandırma bacalarıyla savunma amacıyla kurdukları ilk şehirleri inşa etmişlerdir. Frigler M. Ö bin iki yüzde Anadolu bölgesindeki Friglerden imparatorluğunu yıkılmıştır. M. S iki yüz seksen dört altı yüz kırk bir Roma İmparatorluğunu tekrar eski günlerine döndürme çabası kültürel ve siyasal tarih açısından önemlidir. Kitap ayrıca Roma Devleti'nin tabiatını, krallıkların doğuşunu ve niteliğini incelemektedir. Bunların yanı sıra, geç antik çağın çarpıcı dini değişimleri, Roma ekonomisi ve toplumu üzerine sistematik incelemler eserde yer alan diğer önemli konulardır. İpek Yolu Çin'den başlayarak Anadolu ve Akdeniz aracılığıyla Avrupa'ya kadar uzanan ve dünyaca ünlü ticaret yoludur. İpek Yolu ve Baharat Yolu, Kara ve Deniz İpek Yolu tarih boyunca farklı ırk ve dinlerden pek çok insanı ve kültürlerini kaynaştırmış, özellikle Müslüman tüccarların İslamiyet için Hindistan, Doğu Hint Adaları ve Filipinlere kadar yaymalarına vasıta olmuştur. Kara Tatarlar, Babukoğulları, Karaatlı Tatarlar Mezarlığı Ok ve Yay, Ok ve Yayların kuzeye bakması sıradan değildir. Kısa kesit. Tatarların başında bulunan ailelerden başlıcaları Babukoğulları Niğde yöresinde. on dördüncü yüzyıl tarihçesi. Karaatlı gazeteci yazar, tarihi araştırmacı Ramazan Öcal Karaatlı Foto Birlik.